Merhaba, ben Ahmet Aksoy. Bu videoda kısaca operatörleri ele alacağız. Operatörler, aritmetik işlem operatörleri, ikili işlem operatörleri, kıyaslama operatörleri ve atama operatörleri ile olarak listelenebilir. Bu ayrıntıya girmeyeceğim. Hızlı bir şekilde bunları hatırlatayım. Daha önce zaten birçok işlemi görmüştük. Aritmetik işlem operatörleri toplama, çıkarma, çarpma, bölme, tam sayı bölme, bu farklıydı, iki bölü işareti, üs alma, iki yıldız ile ve kalanı bulma, yüzde işaretiyle. Bunlar aritmetik işlem operatörleri. Örnek vermeye gerek yok sanıyorum. İkili işlem operatörleri, bunları normalde kullanmayacağız ama bilginiz olsun diye bir hatırlatayım. İki tane küçüktür işareti, sola bir bit kaydırma, iki büyüktür, sağa bir bit kaydırma, and işareti, or işareti, XOR ve not. Bunlar ikili işlemlerde kullanılan operatörler. Kıyaslama operatörleri, bunları sık sık kullanacağız. Küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir, eşittir. Dikkat ederseniz iki tane eşittir işareti yan yana. Tek olduğu zaman atama operatörüdür. Eşit değildir. Ünlem işareti eşit. Is ve in. Bunlar diğer dillerde belki görmediğiniz operatörler. Is, değer ve ID yani kimlik eşitliğini kıyaslar. Yani iki farklı, ismi farklı ama hem içerik hem de adres olarak aynı olan değişkenleri kıyaslamak için kullanılır. In operatörü ise istenen grubun içinde aranan eleman var mı olayını test eder. Atama operatörlerini ele alalım bir de. Burada eşiti tabii en başa koymamız lazım. Eşit bir değişkene bir değer atamak için kullandığımız işarettir. Artı eşit, arttırarak eşitle. Örneğin buna verelim. X eşittir 0 diyelim. X artı eşit 1 dediğimiz zaman x'in değerini 1 arttırıp tekrar x'e atıyoruz demektir. Bunu 3 yaparsak x'in değerini 3 arttır ve x'in değeri olarak tekrar ata demektir. Yani x eşit 0 ise x artı eşit 3, x'in değerini 3 yapar. Bir kez daha aynı şeyi uygularsak x'in değeri 6 olur. Aynı olay eksi eşit için tersine geçerli. Operatörün sağ tarafındaki değer kadar eksiltme işlemini x'in mevcut değerine uygular. Çarpma uygulaması, çarpma eşit, bölme eşit. Bunların hepsi aynı şekilde çalışıyor. Üs alarak eşitle, kalanını bularak eşitle. Bunlar da ikili bitwise dediğimiz işlemler. İşte sola kaydırarak eşitle, sağa kaydırarak eşitle, AND işlemi uygulayarak eşitle, OR işlemi uygulayarak eşitle ve XOR eylemi uygulayarak eşitle. Kısaca bir de bütün bunlar tabii kitapta zaten mevcut ama kısaca operatörleri de göstereyim, öncelik sıralarını göstereyim. Burada sıralama terstir, ona dikkat edin. En zayıf öncelik 1 numaradadır. En güçlü öncelik de 13 numaradır. Yani önce bir cümlede önce ayraç olarak parantezler işleme sokulur. Ondan sonra üs alma, sonra birli işlem, yani bir sayıyı artı, eksi gibi değerler atadığımızda, sonra çarpma, bölme vesaire işlemleri, toplama, çıkarma, sola kaydırma, bu şekilde gidiyor. Tekrarlıyorum, en güçlü ayraç, yani ilk önce işleme girecek olan operatörler parantezlerdir. En zayıf olan operatörler de OR'dur. Tereddüte düştüğünüz durumlarda parantez kullanmanızı öneririm. Evet, daha fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.